Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Eğer bu videoya girdiyseniz sizin de bir egzama sorunuz var demektir. Ben bu sorundan kurtuldum. Ee, başkaları da kurtulsun diye bu videoyu çekmek istedim. Şöyle ki ben e, yıllardır kafasında egzama olan, böyle kabuklanma, yara, işte kızarıklık, kepekvari, ama kepek de tam olarak değil. Çünkü kepek biraz daha böyle kuru, pul gibi oluyor. Bu egzama biraz daha böyle sıvı, sarımsı, daha böyle yağlı bir olgu. Yıllar boyunca çektim, düzelemedim. Yani ne zamandan sonra, askere gittikten sonra farklı farklı şampuanlarla değişik sularda yıkandığımız için kafa derim iptal oldu yani. Egzama başladı, kaşınıyordu işte. Bir iki gün durduktan sonra tekrardan kafam kaşınmaya başlıyordu. Bugün mesela bu videoyu çekmeden önce banyo yapmadım ki çekip hani önce çekeyim sonra banyo yapayım, aradaki farkları görün diye. Şu anki şu görmüş olduğunuz saçım hani yağlı falan bıraktım. üç günlük. Normalde üç gün olduğu zaman ben e, kaşımaya, işte tırnakların arasının bu kepek gibi dediğim egzamayla dolmasına sebep oluyordu. Ama mesela şu an üçüncü gündeyim. Ne bir kaşıntı var, ne bir pullanma var. Hiçbir şey yok. Eskiden yüzümü yıkadığımda hani yüzümüzde bir yağ tabakası var. O kalmayacak kadar bile yıkıyordum. Hani bu bakteriler beslenmesin, buralarda üremesin ve kepek yapmasın, işte egzama yapmasın diye. Yıkıyordum yüzümü. Ondan sonra aradan bir iki saat geçtikten sonra şuralarım kaşınmaya, pullanmaya falan başlıyordu. Hatta banyodan sonra birkaç saat sonra şu kulağımın arkasını böyle elliyordum. Elime böyle ufak ufak kepekler geliyordu. Kulağımın içi hep daha fazla kirleniyordu. İşte saçımın ön tarafı olsun, içi olsun, arkası markası böyle insanüstü bir kaşıntıya sebep oluyordu. Beni çok rahatsız ediyordu. Bu süreçte hani insanlar da size önerilerde bulunan, e, bulunuyor, bir şeyler kullanın diye. Ben mesela çoğu şampuanı denemişimdir. Bütün markalar falan hepsini sayamam ama burada birkaç tane örnek göstereceğim. Dalin. Hani içinde katkı maddesi falan daha azdır, kafama daha az zarar verir gibisinden almış olduğum. İşte Hacı Şakir, bu şeylisi Hindistan cevizi bildiğiniz gibi saça yararlı bir şey olduğu için dedim işe yarar. Şundan kullandım. Bu biraz düzeltti, sonra tekrardan batırdı.
İşte bildiğiniz gibi şey var. Aloe vera yaralara falan iyi geliyor. Bunlardan da kullandım. Hani bakım amaçlı kafama sürüp sonra yıkarken temizleyip yaraları falan iyileştirsin diye. Medikal olarak Ketoral daha eskiden kullanmıştım. Tekrardan kullandım ama Ketoral'a kafa bir anda alıştıktan sonra şey yapıyor. Diyor ki tamam zaten Ketoral var. Bizim kafayı düzeltmemize gerek yok. Zaten adam bu şampuanı kullanacak dedikten sonra o bakteriler daha da fazla azıp daha da fazla çoğaltıyor. Ketoral'ı bıraktığınızda bu sefer eskisinden daha fazla bir egzamayla e, savaşmak zorunda kalıyordunuz. Bundan bir yıl falan önce Devrim dayım vardı. Onun da e, yengemde, Alev yengemde, onun akrabalarında falan vardı. Bir tane şampuan önerdi. Şöyle bir şampuan. Hani ben artık o kadar çok şey denedim ki kafada sirkeli su, bak şuna mesela su sirke karıştırıp kafaya sıkıp yarım saat bekleyip ya da işte bir on on beş dakika bekleyip sonra duşa girme, çıktıktan sonra tekrar spreyleyip tekrar suyla kurulama. Yani bir sürü şey yaptım. Yapmadığım bir şey kalmadı. Dayım da bu şampuan deyince dedim hani bu da yine öbür şampuanlar gibi belli bir süre yapacak, sonra tekrar dağıtacak, bozacak sanıyordum. O zamanlar almamıştım. En son işte e, bir tane daha dayım var. Fırat dayım. O da Instagram'dan bunu attı. Bak Uğur işte böyle böyle diye. Ben de dedim tamam ya bunu da deneyeyim, lanet olsun. Olmazsa olmasın dedim. Zaten bundan önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Paso kafa şey kel. Çünkü saçta saçlı olduğum zaman daha çok şey yapıyor. Azıyordu. Şimdi saç uzatabiliyorum artık. Herhangi bir kaşıntı falan yok ki bugün üçün, üçüncü gün yani. Üçüncü güne benim girebilmem için ya bayağı sinirlenmem, kafayı yemem falan lazım ki üçüncü güne bırakayım, öyle bir şey yapayım. Ama şu an herhangi üçüncü gündeyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece yağlanmadan kaynaklı kafamı yıkayacağım. Şimdi size de yakından göstermek istiyorum. Normalde buralarda böyle böyle yaptığım anda buralardan böyle yağmur gibi kepeklerin damlaması lazım. Bak kafamda herhangi bir kepek, ne bileyim ona benzer bir şey yok. Hani bazı yerlerde var. Onlar da daha hala geçiş sürecinde olduğum için ama yara falan hiç kalmadı. Eskiden e, kaşıntıdan dolayı böyle kaşıyordum. Orası yara oluyordu. Hani yaraların üstünde böyle sarımsı bir kaplama gibi bir şey olur. Ta o yaraları söküp tekrardan yıkadığım için sabunla temasında yara biliyorsunuz acıyor. Canım acıyordu yani. Bu şampuanı kullandım. Kullanmaya başladıktan sonra zaten çok fazla da kullanmıyorsunuz. Böyle ufak ufak alıyorsunuz. Mesela şu parmağım kadar bir şey alıyorum. Saçıma İşte serçe parmağım kadar alıyorum, sakalıma falan böyle yediriyorum, yapıyorum. İki sefer, bir seferde tutuyorum bir e, üç dakika falan kafamda duruyor. O ara vücudumun diğer yerlerini yıkıyorum işte. Kafayı dur, e, kafamda üç dakika durduktan sonra tekrardan bir e, durulanıp ikincisini sürüyorum. Zaten ikinci de bayağı köpürüyor. O iyice yediriyorum her yere güzelce. Bazen şey kullanıyorum böyle e, masaj aleti gibi vuu diye bütün her yeri güzelce temizliyorum. Temizledikten sonra en son durulanmayı yapıyorum. E, üç tane havlu kullanıyorum. Normal genel bornoz. Bir tane siyah kafa havlusu. Bir de mavi e, fazla suyu alsın diye. Bunu genel e, kafamdaki çıktıktan sonra kafadaki şey suyu alsın diye. Fazlalık suyu alsın diye. Öbür siyah havluyu da kepekleri görebilmek için. Hani ben normalde her banyo yaptığımda böyle böyle yapıyordum. Her gördüğümde kepeği sinirleniyordum. Psikolojim bozuluyordu işte. Düşüyordum bildiğiniz. Ee, iPhone'un da videosuna, Faruk abinin de videosuna denk geldim. O da videosunda dişinden kaynaklı hayat kalitesinin ne kadar fazla düştüğünden bahsediyordu. Aynı şeyleri yaşamışız. Ben de işte video çekmek istiyordum. Saçımdan dökülüyordu. Video anlatırken böyle düşüyordu, görüyordum. Yapamıyordum yani, üzülüyordum. Ama şimdi mesela saçımla alakalı hiçbir problem olmadığı için çıkıp anlatabiliyorum. Şu an yağlı olmasına rağmen çıkıp anlatabiliyorum. Çünkü eskisi kadar şey değil, etkilemiyor beni. Şu anda daha mutluyum, daha huzurluyum. Siz de umarım şampuanı kullandıktan sonra egzamanızdan kurtulursunuz. Bu derideki yaraları falan da yapıyormuş ama benim sadece kafamda ve sakallarımda işte sorun vardı. Kulak, kafa kısmında sorun vardı. Bunun üç çeşidi var. Ben bendeki hani egzamanın anlattığım şeklinde olan, yani pullanma falan filan olanı, kuru ciltler için ayrı, işte yağlı ciltler için ayrıymış falan filan. Ben dedim bu olsun. Genelde bunu anlatıyorlar. Şöyle ekrana da göstereyim. Severek kullanıyorum. Umarım siz de kullanırsınız ve e, saçlarınız düzelir, psikolojiniz yerine gelir. Yani hayata daha artıdan bakarsınız. Şimdi bu şey duştan önceki hali. Bir de duş alıp göstereceğim. Sadece ufaktan en son böyle oldu. Bakın falan gibisinden. Videoyu kapatacağım. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz kısmını Öbür videoya bırakayım ya. Fake atayım, ne olmuş ki? Merhaba arkadaşlar. Banyo yaptık. Geldik. Şimdi saçımızı gösterelim. Saçımızın son hali bu oldu. Gayet güzel. Severek banyomuzu yaptık, çıktık. Ben beğendim. Şeyi de söyleyeyim. Mesela bu havlu şu anda daha ıslak. İlk bunu kullandım. Sonra bunu kullandım. Siyah havlu dediğim bu. Bu da üstündeki o beyaz şeyleri falan belli ediyor diye siyah kullanıyorum. Bornoz da zaten arkada. Eğer duş alma hakkında hani nasıl alıyorsun, ne yapıyorsun diye bir video isterseniz onu da yaparım. Çünkü yıllar içinde bayağı duş alma stilimi değiştirdim. Komplike bir hale geldi bayağı. Diğer videoda söylediğim makine buydu. Hani bununla yaparsanız daha temiz olur. Ayak havlusu kullanın. İki tane terlik kullanın. Demirsiz falan. Birini duş alırken diğerini duştan çıktıktan sonra. Ayak havlusu, normal bornoz. Bir tane en başta duş bittikten sonra hatta şu kafanızın üstündeki suları böyle böyle bir elinizle götürdükten sonra mavi. Ondan sonra mavide bütün suyu aldıktan sonra siyaha geçin. En sonda e, saç kurutma makinesinin soğuk, yani hiç sıcak olmayacak, soğuğun en yükseğinde böyle uzaktan aralardaki nemleri alın. Mümkünse havadar bir yerde durun. Çünkü boğuk nemli bir yerde durduğunuzda saçın içine böyle sıcaklık çöküyor, kaynıyor. Bakterilerin üremesine sebep oluyor. Duşu da e, soğuk değil, çok sıcak da değil. Ilık suya yakın bir suyla alırsanız daha iyi olur. Çok sıcak suyla aldığınızda kafanız yumuşuyor böyle. Genleşiyor iyice. Dışarı çıktığınızda hava soğuk olduğu için böyle kafanı sıkıştırıp o kabuklar falan olmasını sağlıyor. Ek olarak e, birinci şampuanda işte yirmi saniye şampuanlayın. Ondan sonra vücuda geçin. üç dakika falan yaptıktan sonra beraber durulanıyorsunuz. İkincisinde yine yirmi saniye boyunca hem burayı yirmi hem burayı yirmi yaptıktan sonra e, tekrardan yine vücudunuzu sabunlayın ki vücudunuzu bu plastik lifler var. Eski tip lif değil de bakterisi bakteri üretiminin daha aza indirgenmesi için böyle plastik lifler var.
Onlardan kullanın. Çünkü vücudunuz hava almadığında bir yerden e, çıkış yapmak istiyor. O da kafa oluyor genellikle. Açık yerlerimiz neresiyse oralardan çıkmaya çalışıyor. E, bir de mümkünse böyle küçük şu kadarlık yüz keseleri var. Hani yüzünüzde sivilce falan fazla varsa onları da kullanırsanız iyi olur. E, düz tarak kullanın ya da e, yuvarlak yumuşak bir tarak kullanın. Kafa derinizin üstündeki o şeyleri almanıza, daha çabuk temizlenmesine sebep olur. Şampuandan, hani elle yapmaktan daha hızlı. Ekleyeceğim başka bir şey var mı? Şu an işte kullanalı bir ay falan oldu. Memnunum. Bundan sonra videonun altına şey yaparım. iki ay sonra böyle oldu, üç ay sonra böyle oldu gibisinden bilgilendirmeyi yaparım. Ee, başka ekleyeceğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.